F C Las Vegas maçının galibini bekliyorsunuz. Finaldesiniz. Neler söyleyeceksin?
Bilmiyorum, hatırlar mısınız? Ee, Las Vegas'ta altı altı kaldığımız maçın sonucunda demiştim ki büyük ihtimalle ümit ediyorum ve de istiyorum. Ee, finalde onlarla karşılaşacağız. En büyük rakipleri biz olacağız demiştim. O günkü kadromuzla bugünkü kadromuz arasında fark var. E, bu biraz e, sanıyorum ki Las Vegas rakibimiz olacak. E, çünkü güçlü bir ekip. Ya varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. E, bundan sonra yenilgi almayacağız demiştim. E, bunda hala iddialıyım. Gerçekten de e, takımıma güveniyorum. Bugün biraz maç gergindi. Yani bilmiyorum bizim nasipsizliğimiz midir nedir bunu anlayamadım. Her maçımızda böyle bir gerginlik oluyor. Biz temiz futbol oynamak istiyoruz. Temiz bir şekilde e, Rakipbul'un e, düzenlediği bu turnuvayı tamamlamak istiyoruz. Bilmiyorum çok mu konuştum ama gerçekten doluyum. E, yani Kayseri'de olmaması gereken şeyler bunlar. Ne bileyim biz gurbetçiyiz sonuçta. Ben böyle şeylerle karşılaşınca insan ister istemez olumsuz bir e, intiba oluyor insanda. Yani anlatacak güzel şeylerimizin olmasını istiyoruz. E, yendik, yani hak ettik. Mücadele ettik. İyi, iyi top oynamasak da yalan konuşmayacağım. İyi top oynayamadık bugün, kendimize e, yakışmadı ama mücadelemizin, yani emeğinin karşılığını aldık diye düşünüyorum. Zaten bundan sonra yolumuz açık. İster Velat'la, ister e, Las Vegas'la, ister Atılgan'la fark etmez bizim için. Daha önce de söylemiştim. Takımıma güveniyorum, kendime güveniyorum. Ee, kim gelirse gelsin en azından mücadele edeceğimizin e, bilincinde olmasını isterim. İyi futbol oynamasak da mücadelemizden hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz, sonuna kadar istiyoruz. Özür dilerim, çok konuştum, <laughs> hakkınızı helal edin. Size de teşekkür ediyorum.
Ömer, ben de teşekkür ediyorum. Artık finalde başarılar.
Allah razı olsun.
Skor var. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, yine biz galip geldik Allah'a çok şükür. Gunners Crew gibi oynamayı öğrendik artık. Öyle de oynayacağız bundan sonra. Ee, geçen yirmi yedi Mayıs'tan bir arkadaş panzerlerde, tankerlerde biz anlamayız dediler. İyi oynadılar ama bu sefer beceremediler. Biz galip geldik. İnşallah yarın da galip gelmesini dileriz.
Teşekkürler Ulaş. Ethem, sen neler söyleyeceksin?
Bugün çok iyi oynadık ee, diyemeyeceğim. Yani demek isterdim ama gerektiği gibi oynadık diyebilirim. Gerektiği neyse onu yaptık. Ee, rakip geride olduğu için çok bastırdı ama top tutmasını bildik yine de. Zorlandık ee, ama başardık. Takımın bu kapasitesi vardı ve gösterdi. Hepsini kutluyorum. Hedefimize ulaştık sayılır. Tabii daha yolun yarısına geldik. İnşallah yarın da kazanmayı hedefliyoruz.
Ethem, teşekkür ediyorum. Artık finalde başarılar.
Teşekkürler.